Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapımı son derece zevkli olan hem çok kolay hem de lezzetli kurabiye tarifi paylaşacağım. Bu kurabiyelerin üzerine reçel sürüyoruz, Hindistan cevizi ile tatlandırıyoruz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz kurabiyenin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Kurabiyemizin hamurunu hazırlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı toz şekerini ekliyorum. Eritmiş olduğum 100 gram tereyağını koyuyorum. Bu iki malzemeyi çırpıcı yardımıyla güzelce homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 su bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum sütü ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. 1 adet yumurta oda sıcaklığında bekletmiş olduğum bunu da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kurabiye hamurunun içerisine bir tutam tuzu koyuyorum. Bu sayede diğer malzemelerin tadını öne çıkartacağız. Bir paket vanilyayı ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifimde 3,5 su bardağı un kullandım. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü olarak ekleyin. Ben 3,5 su bardağı kullandım. Sizler hamurunuzun kıvamına göre un takviyesi yapabilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra çırpıcıyı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Unumuzdan biraz daha ekliyoruz. 1 çay kaşığı kabartma tozunu ekleyerek elimle yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Hamurumuzun kıvamı oldukça akışkan, o yüzden biraz daha un takviyesi yapıyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullanmış oldum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitre.
Yoğurma işlemini bitirdik. Hamurun kıvamını gördüğünüz gibi oldukça yumuşak. Hamurumuzu tezgahın üzerine alıyoruz. Hamura burada çok fazla yoğurma işlemi yapmadan yuvarlak bir form veriyorum. Daha sonra parmaklarımla biraz genişletiyorum. Merdane yardımıyla 8 santim kalınlığına gelinceye kadar açıyorum. Koca bir tepsi kurabiye elde ediyoruz. Kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşır olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumuzu yeteri büyüklükte açtık. Elimde böyle bir kesme aparatı var. Bununla yuvarlak şekilde kesiyorum. İsterseniz bardağın ağız kısmıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Bu aşamada kurabiyelerinizin büyüklüğü ya da küçüklüğü sizin tamamen göz zevkinize kalmış. Biraz daha küçük ya da biraz daha büyük kesebilirsiniz. Kesme işlemini bitirdikten sonra etrafındaki hamurları alıyorum. Bunu tekrar beze haline getireceğim. Tekrar aynı şekilde kesme işlemi gerçekleştireceğim. Kestiğim parçaları yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Hamurun tamamı bitinceye kadar bu işlemi gerçekleştiriyorum. Kurabiyelerimizin orta kısmını keseceğiz. Bunun için böyle bir kesme aparatı kullanıyorum ama sizler herhangi bir su içeceğinin kapağını da kullanabilirsiniz. Kestiğim bu parçaları da tepsinin içerisindeki boşluklara yerleştireceğim. Bunlar da farklı bir kurabiye olarak tepsimizin içerisinde pişecek. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Fırça yardımıyla kurabiye hamurlarının üzerine çilek reçelinin suyundan koyuyorum. Bu aşamada kurabiyenizin üzerine sevdiğiniz herhangi bir reçelin suyunu da sürebilirsiniz.
Hiç fark etmez, bütün reçel çeşitleriyle güzel olur. Önemli olan hangisini seviyorsanız üzerine biraz Hindistan cevizi serpiştireceğiz. Bunların da yapışmasını reçel sayesinde sağlayacağız. Fırınımızı 170 derece alt üst ayara açtık. Kurabiyelerimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri sıcak fırına götürüyoruz. Sadece 15 dakika boyunca sıcak fırınımızda pişiriyoruz. Bu kurabiyeleri 15 dakika boyunca pişirmeniz yeterli. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağının geçmesini bekliyorum. Daha sonra sizler için servise hazırlıyorum. Şekli çok güzel oldu. Lezzeti de muhteşem. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir konu olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu leziz ve tadına doyamayacağınız kurabiyeyi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu lezzetli kurabiyelerin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.